İkinci bir alternatif bu e, damarın e, kapatılmasıyla alakalı yapıştırıcı glue ablasyon dediğimiz yöntemi kullanabiliyoruz. Hepsinde amaç aslında damarın kapatılması ve kanın geriye doğru akışını engellemek oluyor. Yine derin damarlarla top, derin toplar damarlarla yüzeyel toplar damarlar arasındaki bağlantı venleri de yetersizlik olabiliyor. Yani perforan ven yetersizliği olabiliyor. Yine bu hastalarımızda bunlar tabii eş zamanlı olabilir ya da olmayabilir. Perforan ven yetersizliğinde ise e, yine ameliyathanede ultrason eşliğinde bu damarları biz buluyor, e, onları işaretliyor ve sonrasında yine küçük bir e, kesiyle e, onları bağlayaraktan iki e, damar arasındaki o geçişkenliği e, ortadan kaldırmış oluyoruz. Bu e, hastalık için yapılabilecek cerrahi girişimler bunlar. Diğer bir yaklaşım hastalarımızda bizim spider vein dediğimiz ya da örümcek ağı şeklinde oluşmuş o kılcal damarları çoğunlukla kadınların görsel olarak çok şikayetçi olduğu bir durum. Bunlarda ise altın standart olarak da skleroterapi ya da köpük skleroterapi dediğimiz yöntemle o damarların, o küçük damarların içerisine bir kimyasal ajan vererekten o damarların yapısını bozuyoruz ve o damarların e, kaybolmasını sağlıyoruz. E, yine e, başka bir e, tedavi ise bu bizim cerrahi yaklaşımların e, dışında e, varis çorabı dediğimiz çorabı e, öneriyoruz hastalarımıza. Genellikle orada da şöyle bir soruyla karşılaşıyoruz. E, e, ameliyat oldum, tedavi oldum, ondan sonra neden tekrardan varis çorabı giymem gerekiyor gibi bir soruyla karşılaşıyoruz. Ya da varis çorabı e, tedavi ediyorsa, e, giyince iyileşeceksem neden e, ameliyat olmam gerekiyor gibi bir soruyla karşılaşıyoruz. Aslında varis çorabını biz şunun için öneriyoruz. Hastalarım bizim e, alt ekstremite dediğimiz bacaklarımızda bir tane toplar damarımız yok. Birden fazla toplar damarımız var. Az önce bahsettiğim gibi küçük e, safen ven, büyük safen ven var. Onların dalları var. Dolayısıyla biz e, problem olan damara yönelik cerrahi bir girişim yaptıktan sonra e, diğer geriye kalan toplar damarların da varis hastalığından etkilenmemesi için varis çorabı öneriyoruz. Dolayısıyla koruyucu amaçla kullandığımız bir e, yöntem oluyor. Hastalarımızdan gelen bir diğer soru ise e, bu lazerle e, tedavi yönteminde hastalarımızın ne kadar süre ile e, yatacağı ya da ne kadar süre ile istirahat etmesi e, gerektiği yönünde soruları oluyor. E, bu minimal invaziv yöntem dediğimiz ya da kapalı tedavi dediğimiz lazer yöntemiyle e, varis tedavisinde hastalarımızı hastaneye yatırıyoruz. Evet, Ameliyathane odasına alıyoruz. Ultrason eşliğinde e, sadece bir iğne deliğinden e, girerekten bu e, damarların e, kapanmasını sağlıyoruz. E, fakat hastalarımızın çoğunlukla gece hastanede yatmalarına gerek olmuyor. Yani ameliyat işlemi yaklaşık bir iki saat sürüyor ve bu işlemden sonra e, servis takibine alıyoruz hastalarımızı ve birkaç saatlik takipten sonra da hastalarımızın yüzde doksanını biz e, evlerine göndermiş oluyoruz. Ertesi günde normal hayatlarına devam etmelerini öneriyoruz. Çünkü bu e, normal hayatlarına, günlük hayatlarına devam etmemeleri için herhangi bir e, sorun oluşmuyor ameliyattan sonra.